Dalda sallanan bu cisim ilk bakıldığında renk ve şekil olarak tıpatıp kuru bir yaprak gibidir. Oysa gerçekte kuru bir yaprak değil, bir kelebek kozasıdır. Allah'ın kendisine verdiği bu mükemmel kamuflaj tekniği sayesinde kozadayken hiçbir savunması olmayan tırtıl, düşmanlarına fark edilmeden gelişimini tamamlar ve yeni bir kelebek olarak yaşama adım atar.